Biliyor. Bununla beraber ilk gazetecilik örneğini, örneğini de aslında Roma'da görüyoruz biliyorsunuz ki. Ee, işte böyle taş veya metale kazınmış bir şekilde e, Acta Diurna falan filan gibi böyle. Bir de Acta Public biliyorsunuz ilk gazete olarak da Roma'da bilinen. Şey, bu e, diğer var ya Acta Diurna, Acta Populi, bu çıkmaz ama Acta Public'i bileceğiz arkadaşlar. Bu işte e, gazete niteliğinde e, şey düşünülüyor. Duvar gazetesi gibi düşünebilirsiniz aynı zamanda. İlk kez Roma'da karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Matbaanın icadından sonra ise e, on yedinci yüzyılda bakın e, Strasbourg'da Almanca olarak yayınlanıyor ilk gazete. Sonra Londra, Paris, Roma'da da yayınlanmaya devam ediyor. Sorar mı? Sormaz. Geç. Ama ne var? Osmanlı'yı sorar. Osmanlı Devleti'ndeki ilk Türkçe Arapça gazete zaten biliyorsunuzdur diye tahmin ediyorum. bin sekiz yüz yirmi sekizde e, Mısır'da yayınlanan Vakayı Mısriye adlı arkadaşlar gazetedir. İlk çıkan Osmanlı Devleti'ndeki gazete. E, Osmanlı Devleti'nin ilk resmi gazetesinin ise zaten bin sekiz yüz otuz birde Takvim Vakayı olduğunu, ikinci Mahmut döneminde olduğunu biliyoruz. Yine aynı şekilde Vakayı Mısriye'de yine ikinci Mahmut döneminde çıkıyor. Sonra yıllık gibi düşünülen salnameler var arkadaşlar. on dokuzuncu yüzyıl itibariyle yayınlanmaya başlanmış ama bunlar da tabii ki yıllık olduğu için, yani eski yılları da anlattığı için tabii ki ikinci elden kaynak. Sadece bunu bir bak, yaz notuna on dokuzuncu yüzyılda salname ikinci elden kaynakta. Bu kadar, tamam mı? Bu kadar yani. Bununla beraber Strasbourg Almanca sormaz. Acta Public'i bil, okey. Bununla beraber Vakayı Mısriye'yi bil ki zaten G K bilgini de biliyorsundur. İlk resmi gazeteyi G K bilgini de biliyorsundur. İkinci Mahmut döneminde diyeceksin. Ee, geçeceksin Takvim Vakayı'nın ismini de bir zahmet bileceksin yani. Bilmeyeni zaten kırbaçlarım yani. Sonra ne var? Yine tarihi belgeler içerisinde arkeolojik buluntuları ve müzelik nesneleri kabul ediyoruz ki bunlar daha çok ilk çağ uygarlıkları ve ilk çağdan daha önceki dönemleri daha çok bize e, aydınlatan e, şeyler arkadaşlar, eserler. E, bunlar yerleşmeler, mimari öğeler, işte Göbekli Tepe gibi, Alacahöyük gibi, Çatalhöyük gibi. Yani bunlar arkadaşlar zaten biz diyeceğiz ki is, e, şeyde ilk çağ uygarlıklarında insanların eşyalarıyla birlikte gömüldüğü mezarlara biz tümülüs adını vereceğiz ilk çağ uygarlıklarında. Anadolu'da bunların ismini Höyük adını vereceğiz. Çatalhöyük, Alacahöyük gibi. Ve e, Orta Asya'da ise kurgan adını vereceğiz. Tamam mı? Bu üç ayrımı bileceğiz. Ne dedik bir daha söyleyelim. İlk çağ uygarlıklarında kişinin eşyalarıyla birlikte gömüldüğü mezarlara tümülüs adını veriyoruz. İlk kez Kral Midas'a e, babasına ait olan Alyattes tümülüsü var. Bu arada biliyor musunuz bilmiyorum, not almamı ister misiniz? İlk çağ uygarlıklarında bir daha anlatacağım. Onda bir sıkıntı yok ama tekrar ediyorum. İlk tümülüs arkadaşlar Alyattes tümülüsü. Kral Midas'ın hani var ya kulakları şey olan <laughs> ne o eşek kulakları olan Alyattes'in babası pardon Midas'ın babası Alyattes adına yapılan bir e, şey tümülüs. Eşyalarıyla birlikte gömüldüğü, bununla beraber Alyattes'in tümülüsünde en bu arada teşekkür babında bir e, tablet koymuşlar.
Garip bir şekilde ve bu Alyattes tümülüsünde en büyük ilk böyle sırayı alanlar kimler? Hayat kadınları. Yani e, şey der, e, nasıl diyeyim size? Hayat kadınları bir nevi aslında krallarının ölümü için mecbur bırakılarak tabii ki e, şey yapılmış yani. Onlardan en çok vergi onlardan alınmış. Onlardan alınan ve diğer işte böyle hayrına şey yapanlardan böyle alınan vergilerle yapılmış bu tümülüs. Sonra arkadaşlar Anadolu'daki adı Höyük adını alıyor. Çatal, Konya Çatalhöyük, işte Çorum Alacahöyük gibi düşünebilirsiniz. Ee, ve Orta Asya'daki ölünün eşyalarıyla birlikte gömüldüğü mezarlara ise Kurgan ismini veriyoruz. Anlaştık mı? Kimsenin sesi çıkmıyor ha. İyisiniz değil mi? Bildiğiniz için mi çıkmıyor? Yazdığınız için mi çıkmıyor? Bilemedim şu an. Okeyiz değil mi? Tamam. Sonra geldim Nekropol. Ha, yazıyorsunuz ondan. Tamam. Bir daha izlersiniz. Kaydediyorum nasıl olsa bebeğim. Nekropol kalıntıları var arkadaşlar ki bu arada ilk çağda falan gene anlatacağım size, merak etmeyin. Ne- nekropol kalıntılarımız var arkadaşlar. Bunlar e, lahite benzeyen, yani anıt mezara benzeyen mezarlar, nekropoller. Özelliği şu. Şehirlerin dışında yer alır. Tamam bak, not alıyorsan böyle al, tamam. Şehirlerin dışında yer alan. Eskiden şehirler surlarla çevriliymiş ya. Şehirlerin dışında yer alan mezar kalıntılarına biz nekropol ismini veriyoruz. Mesela ben e, şeyde e, soru sordum şeyde hmm, hoca kafasında Ö A B T soruları çözdüm. Orada da mesela tek tek açıkladım bunları. Onları mutlu... Heh, aynen bak nasıl biliyor Gamze. Aynen. Sınavda da soru olarak geldi. Bu arada bir şey söyleyeceğim. Ölmek gibi olmasın. Sorduğum soru çıkar. Direkt çıkar yani. Adam bin soru sorar. Ben yüz tane sorarım. Benim yüz sorumun direkt çıkar yani. O yüzden hem de böyle pis soruları yakalarım. Çünkü Ö S Y M'nin kafasını artık öğreniyorum. Övünmek gibi olmasın. Evet, devam ettim. Nekro, nekropolü anladık. Şehir dışında diyecek. Paralarımız var. Tabii ki. Para dediğim şey e, arkadaşlar darp yöntemiyle basılan. Biz ne dedik? Bir hükümdar, hangi hükümdar olduğu belli olacak. Bununla beraber hangi yıllarda tahtta kaldığını anlatacak. E, ticaretini bulduğum coğrafyaya göre anlayacağım. Ya işte atıyorum bir Mezopotamya uygarlığının parası Anadolu'da çıkıyorsa onunla ticaret yapmış demektir. Ya da Orta Asya'da çıkıyorsa ticaret yapmış demektir. Ya da bir Orta Asya parası, Bagatarka'nın parasını ben Sibirya'da buldum. Demek ki ticaret yapmış demektir. Tamam mı? Bundan bahsediyoruz. E, bununla beraber e, sikke darbı dediğimiz şey işte hükümdarlık alameti aynı zamanda. Osmanlı Devleti'nde sikke değil aslında bu artık e, akçedir para birimi biliyorsunuz ki. E, ki bunu Arap İslam devletlerinde dinar olarak göreceğiz. Bunlardan bahsedeceğim, konuşacağız, merak etmeyin. Paralar yazılı e, aynı zamanda şeylerdir. Nasıl diyeyim, belgeler içerisinde yer alır. Yani tarihi devirlere aittir. Aynı zamanda o dönemin siyasi yapısıyla ilgili bize bilgi verir arkadaşlar. Armalar, mühürler ve madalyonlar var tabii ki. Yani madalyalar var daha doğrusu. Bunlar arkadaşlar genelde hanedanları temsil ederler. Eski Türklerde, yani ilk İslamiyet öncesi Türk devletlerinde Ongun adını veririz. Ki bu da zaten bu yıl sınavda çıkmış soruydu hatırlarsanız. Ongun, İslamiyet öncesi Türk devletlerinde kutsal sayılan hayvanın totemine verilen isimdir. Örneğin kurt başlıklı sancak, kurt.
veya ejderha gibi e, güçlü ve m, çok üreyen hayvanları, yılan gibi kendilerine kutsal sayarlar Türkler. Ve bu yüzden de mesela İslamiyet öncesinde de anlatacağım. Bir Hakan seçildi. Beni Hakan seçtiniz. Benim eğer ki boyumun, boyumu temsil eden hayvan maymunsa, ben maymun yılında doğmuşum bu arada, on iki hayvanlı Türk takvimini de oradan alayım. Maymunsa benim otağımın, çadırımın önüne bir maymun totemli bir sancak dikiliyor. Tu. Şimdi bu durumda benim ongunum, bu ülkenin yönetiminin ongunu, totemi ne oluyor? Maymun oluyor. Ama bu şu demek değil. Örneğin Gamze, Mustafa, bunlar ejderha boyunda. Veya işte e, şey Kübra kurt boyunda. Tamam mı? Bozkurt. Onların totemleri yine ayrı. Ama bu neyi gösteriyor? Hanedan, yani Hakan'ın soyundan olmadıklarını gösteriyor. Tamam, sadece bu aslında. Benim soyumdan olanlar ise tabii ki ekstra bir pay almış oluyorlar aynı zamanda. Osmanlı Devleti'nde ise mühür biliyorsunuz ki var. Tuğralar olarak da adlandırılır. Bunlara ise bu tuğraları, mühürleri yapanlara ise hakkak ismi verilir arkadaşlar ki hakkakların yazdığı yazı çeşidine de muhakkak, kesin, net anlamında muhakkak ismi verilir. Yazıları ben size zaten ayrıca anlatacağım arkadaşlar, hiç merak etmeyin. Bununla beraber madalyalardan bahsettiğimizde bir saniye şu görüntümü yukarı almaya çalışıyorum. Heh. Evet. bin yedi yüz doksan sekizde Mısır'ı Fransızlar işgal ediyorlar biliyorsunuz Napolyon döneminde, Frans, e, şey, e, Mısır işgalinde üçüncü Selim döneminde. E, Mısır'dan e, onlar çıksın diye İngiltere ile ve Prusya ile işbirliği halinde. Osmanlı Devleti'nin aynı zamanda ilk e, ne diyoruz biz ona? Denge politikasını ilk kez uyguladığı savaş biliyorsunuz ki işgaldir. Ki e, şeyde Akka Savaşı, Akka Savaşı'ndan sonrasında da bin sekiz yüz birde El Ariş Antlaşması yapılıyor. Şimdi e, Osmanlı Devleti madalya şeklinde hilal nişanı basıyor. Ve böylece bin sekiz yüz sekiz yılında da bu madalya haline getiriliyor ve ilk Osmanlı madalyası böylece ortaya çıkıyor. bin sekiz yüz sekiz yılında, yani ikinci Mahmut döneminde arkadaşlar e, ilk Osmanlı madalyası oluşturulmuş. Arma ile karıştırmayacağız dedim. Armamız Abdülmecit döneminde başlıyordu oluşturulmaya. E, şeyden sonra, Kırım Savaşı'ndan sonra. E, daha sonra en son bin sekiz yüz yetmiş sekiz, bin sekiz yüz bir. Evet. Yani o süreçte ise e, ikinci Abdülhamit döneminde de arma haline getiriliyor. Madalya başka, arma başka. O zamana kadar bizde öyle nişan falan yok. Tabii bunlar hep işte bir Avrupa şeyi.
Özentisi demeyeyim ama örnek alınması. Batılılaşma var ya. O yüzden batılılaşma süreci içerisinde örnek alınması olarak düşünebilirsiniz arkadaşlar. Tamam mıyız? Anlaşılmayan bir şey var mı burada? Hakkak'ı bileceğim. Muhakkak'ı bil-, muhakkak'ı öğreteceğim zaten. Ongunu bileceğim ki zaten öğrendiniz. Sınavda da bu yıl çıktı. Ee, Osman madalyayı biliyoruz. Armayı biliyoruz. Ee, bunların aynı zamanda tarihi olarak da belge olarak kabul edildiğini biliyoruz. Ve geçiyoruz. Bundan başka geldim kütüphaneler ve arşivlerden bahsedeceğiz arkadaşlar. Şimdi kütüphaneler tabii ki tarih araştırmalarında bibliografyayı oluşturmakta. Allah'ım bibliografya ne lanet bir dersti ya Rabbim. Çok çile çektim ben. Bildiğiniz bizde bir vize bir final vardı. Bütünleme yoktu falan. Ee, bildiğiniz yirmi beş aldım ya ilk şeyden vizeden. E, finale kaldım doksan ikiye. Süründüm ya ben bibliografyada. Ev arkadaşım da şey turizm otelcilik okuyor kız. Dünya güzel. Karpuz nasıl kesilir falan onu öğreniyor yani. Allah'ım tek tek yazdım bütün şeyleri. İşte Franz Babinger, Zehebi falan. Şimdi böyle bir kağıt yaptık İngilizce çalışır gibi. Çekiyoruz oradan diyor ki Zehebi. Ben böyle kördür. Abi adamın kör olduğunu biliyorum ama eserini asla hatırlamıyorum. <laughs> Ay o bibliografyadan çok zor geçtim. <laughs> Gerçekten. Artık şey diyorum yani hoca. Ondan çok da ünlü iyi bir hocamız vardı. <laughs> Zorladı yani gerçekten. İşte el kaldırıyorum. Efendim Selin diyordu. Hocam o değil de ben doksan ikiye geçiyorum onu söylemek istiyorum falan. <laughs> Artık öyle bir rezil yani. Metodoloji değil mi? Tarih bilimine giriş o da evet sıkıntı. Onu kolay geçtim de e, beni en çok zorlayan ders bibliografyaydı gerçekten. Onun harici mesela Osmanlı tarihinde doksan sekiz kişi sınava girdik. on dört kişi geçtik. En yüksek puan alan bendim. Osmanlı ve Avrupa tarihinde müthiş bir şeyim vardı, yeteneğim vardı. Hocamız da inanılmaz kıl bir adamdı. Ama e, işte o gerçekten de şeyinin sonuçlarını alıyorsun sonrasında <laughs> herhalde. Evet, kütüphanelerde biyo, şey, bibliografyanın olduğunu biliyoruz. Katalog e, sisteminin olduğunu biliyoruz ki katalog sistemini kullanan biliyorsunuz özellikle en büyük kütüphane e, ikinci Bayezid Kütüphanesi arkadaşlar İstanbul'da bulunan. Bundan başka arşivlerimiz var. Asla ezberlemenizi istemiyorum. Devlet arşivleri burada tabii ki etkili. Bakın birçok devlette var. Portekiz, Venedik, Hollanda ezberleme sakın. Osmanlı Boğa var biliyorsunuz. Başbakanlık Osmanlı Arşivi. Burada özellikle öğrenmenizi istediğim kısım arkadaşlar. Ee, Osmanlı, tam bir de, aa, lütfen Avrupa, Osmanlı, İnkılap gelsin elinden öpsün. Getir götürümü yapsın herkes. <laughs> Yani birazcık egolu gibi oldu. Evet, şu kısmı bilmenizi istiyorum. Bak dediğimi öğren. Yemin ediyorum sana bak yüzde yüz yapmazsan adım Selin değil. Bak üçüncü Mustafa döneminden itibaren arkadaşlar, tamam mı? Belgeler arşiv mantığıyla düzenlenmeye başlamış. Yani Osmanlı Devleti'nde on sekizinci yüzyılda üçüncü Mustafa itibariyle arşivcilik modern bir şekilde uygulanmaya başlanmıştır diye bilmenizi istiyorum. Bununla beraber on dokuzuncu yüzyılda ise ayrı bir nasıl diyeyim size oda oluşturulmuş bunun için. Hazine-i Evrak Dairesi. Yani tamamen arşiv için ayrı bir e, teşkilat haline getirmişler. Arşiv belgelerinin düzenlenmeye başlanması üçüncü Mustafa döneminde, Arşiv belgeleri için, yani e, arşiv için, tarihi arşivler için ayrı bir e, şeyin olması, resmi e, makamın oluşturulması ise on dokuzuncu yüzyılda, bakın bin sekiz yüz otuz dokuzda birinci Abdülmecit dönemi itibariyle Tanzimat'la beraber ve e, Abdülaziz'e kadar geçen süreçte başlamıştır diyebileceğiz. Bununla beraber Tanzimat öncesinde ise e, iki şekilde defterlerimiz var. Yani tarihi belge olarak sunabileceğimiz iki çeşit belgelerimiz var. Bunlardan bir tanesi tabii ki mühimme defterleri. Yani Divan-ı Hümayun'da alınan kararların kaydedildiği defterler. Divani yazı çeşidiyle yazılıyor biliyorsunuz ki. Beylikçi kalemi tarafından kaydediliyor. Ee, Divan-ı Hümayun'da alınan kararlar beş ciltten oluşmakta. Hepsi inşallah. Arkadaşlar bir diğer e, şey ise belgelerimiz ise tabii ki maliye defterleri. Babali e, defterleri olarak da ya da Babı defteri olarak da adlandırılıyor maliye defterleri. Biliyorsunuz ki defterdar tarafından da aynı zamanda tutuluyor arkadaşlar. E, bu yüzden de bizim için önemli olan defterler. Yani mali defterler siyakat yazısıyla daha çok yazılırlar. Birazdan zaten notunuzda vereceğim arkadaşlar, tamam mı? Şimdi geldim çok önemli başka bir kısma. Tarihi kaynakların eleştirisi. Dış tenkit ve iç tenkit olmak üzere ikiye ayrılır. Şimdi aşağıdakilerden hangisi ee, dış tenkit içerisinde e, saptanamaz, belirlenemez gibi soruyla karşılaşırsınız. Yani dış tenkitte ne bulabilirsiniz? İç tenkitte ne bulabilirsiniz? Bunu bileceksiniz. Şimdi iç tenkit adı üzerinde iç eleştiri. Yani eserin içeriğiyle ilgili bir şey olmaz. Bak en kaba taslağıyla ben birazdan çok büyük ayrıntılarını vereceğim size bunların. Ama öyle bakın, tamam mı? Dış eleştiri dediğim şey dış malzemesi. Yani diyecek ki kardeşim işte bu kitap e, kim yazmış? Selin Ortaç adı yazılıyor. Ondan sonra hangi yılda basılmış? Ferah kaydı. Kolofonuna bas, baktım. Hangi e, şey tarafından basılmış? Matbaa tarafından basılmış. Hangi hamur kağıtla hangi yıla ait? Bitti. Dış tenkit bu aslında. Bak en temel haliyle bu. İç tenkit ise içeriği doğru mu? Yalan mı? E, esinlenilmiş mi? Abartılmış mı? Yani aslına bakarsanız iç tenkit e, eserin içeriğiyle ilgili olan e, araştırma kısmı. Dış tenkit ise kabı, yazarı, basım tarihi, e, basılan matbaa, bu tarz bilgilerin ya da içindekiler kısmı gibi, kaynaklar gibi bunların doğru olup olmadığını araştıran kısım ise dış tenkit kısmı. O zaman önce dışına bakacağım, sonra içine bakacağım arkadaşlar, tamam mı? Bak birinde kaynak kritiği, diğerinde olayların kritiği dedik zaten. Dış tenkit dediğim gibi ayrıntılı özellikleri bulunmakta. Bunlardan bir tanesi tabii ki eserin tanıtıcı unsurlarının belirlenmesi. O zaman ben diyeceğim ki eserin adı ve yazarı bulunacak. Öncelikle şunu söyleyeyim. Not alıyorsan şöyle söyle.
Eserin yazarının adı ilk sayfasında da bulunabilir, son sayfasında da bulunabilir. Yani fera kaydı adı verilen kolofon kısmında da yazarın adını görebilirim. En başında da görebilirim. Şart değil, tamam mı? Yani illaki başında olmak zorunda değil. Bununla beraber yazılış tarihi, basım tarihi, yani daha doğrusu yazılış tarihi arkadaşlar, fera kaydı adı verilen kolofon kısmı, yani eserin son kısmında belirlenir. Bir de yazıldığı yer, işte bilmem ne bin dokuz yüz seksen dört Ankara, bin dokuz yüz doksan bir İstanbul gibi. Bu da yine eserin sonunda belirlenir. O zaman ben şunu bileceğim. Dış tenkitte kitabın, eserin e, dış kısmıyla ilgili genel bilgilere, e, bakın yazarın adını tenzih ediyorum. Başında veya sonunda fark etmez. Eserin basıldığı yer, tarih, e, ismi falan gibi bu tarz özelliklerinin belirtilmesi sonda bulunur ve fera kaydı yani kolofon yine eserin sonunda bulunur diyorum. Mesela dedi ki bana aşağıdakilerden hangisi e, işte bir eserin tenkitinde e, göz önünde bulundurulması gereken unsurlar arasında yer alır ya da yer almaz. Fera kaydı başında veya sonunda bulunabilir dedi eserin. Doğru mu? Yanlış. Fera kaydı eserin sonunda bulunur diyeceksiniz arkadaşlar. Yazarın adı, eseri yazan yazarın adı. Eserin başında veya sonunda bulunabilir dedi. Doğru mu? Evet, doğru. Tamam mı arkadaşlar? Bu özellikleri ayırt etmenizi istiyorum. Başka bir şey değil. Sonra kaynakları tahlil edeceğim. Yani diyorum ki ben bu esere bakıyorum ama ya kardeşim bunu Selin Hoca yazmış da orijinal yazmış mı? Ne tarafından uydurmuş acaba diye soruyorum. Böylece bu eseri, eserde ben hiç dipnot kullanmadıysam, kaynak belirtmediysem o zaman bu kaynağın orijinal olduğundan emin olabilir miyim? Hayır, olamam. O zaman şuna dikkat et. Kaynakların tahlili yani eserin orijinal olup olmadığının belirlenmesi dış tenkit değil, ay pardon iç tenkit değil dış tenkittir. Ki genelde bu özellik iç tenkitte beklenir. Size en büyük avlayacak şeyler, şeylerden birisi bu olur. Buna dikkat edin, tamam mı? Demek ki eserin orijinal olup olmadığını ben nerede belli ediyorum, daha kabul ediyorum? Dış tenkitte şey kabul ediyorum, karar veriyorum. Sonra tenkitli metin ve karşılaştırma var arkadaşlar. Bu ara bu tenkitli metin ve karşılaştırma, burada şu notu al. Asıl kaynaklarda değil, kopya kaynaklarda uygulanır. Bak çok büyük bir ayrıntıdır. Asıl kaynaklarda değil, kopya kaynaklarda uygulanır. Tenkitli metin veya karşılaştırma. Çünkü zaten orijinal kaynaksa, asıl kaynaksa, birinci elden kaynaksa ben burada tenkitli metin veya karşılaştırma yapmama gerek kalmaz. Çünkü zaten elimdeki birinci elden kaynaktır. Tamam mı? Bununla beraber biz bu kaynağın tahlilini yine bak hala iç tenkitte değilim, hala dış tenkitte yapıyorum arkadaşlar. Tamam. Kopya eğer kaynaksa, örneğin iki tane kopya buldum ben. Tamam. Tesadüf ya. Tursun Bey'in işte Tarihi Ebu'l Feth adlı eserinin iki tane kopyasını buldum. Hadi babacığım. Ne yapacağız şimdi o zaman? İkisini karşılaştıracağız. Tenkitli metin.
Bu durumda ikisinin arasında en iyi kaynak ya da şöyle anlatalım. En iyi nüsha, en gerçeğe yakın olanın hangisi olduğunu araştırmam gerekiyor. O zaman demek ki sadece iki nüsha değil yetmeyecek. Başka benzer nüsha, yani Tarihi Ebu'l-Feth'te Tursun Bey ne anlatıyor? İstanbul'un fethini anlatıyor. O zaman ben İstanbul'un fethini anlatan başka eserler de bulacağım. Yabancı kaynaklar da bulacağım. Bunları araştıracağım ve bunlar arasında seçim yapacağım arkadaşlar. İşte bunlar içerisinde en doğru kaynak olma ihtimaline yakın olan kopyayı, bak kopyayı tenkitli metinle incelemiş olacağım ve hangisinin orijinale yakın kopya olduğuna karar vereceğim. Anlaştık mı? Burada sana ayrıntı sormaz. Burada istediğim şey kopya, ana kaynak, te- dış tenkitin içerisinde kaynak tahlili, tenkitli metin ve karşılaştırma dış tenkitin içerisinde yer aldığı. Bu tarz genel özellikleri bilmenizi istiyorum. Ve bu da ayrıntı. Bak Ö S Y M bu kadar iyi, kaliteli bir soru daha sormadı. Ama sorarsa siz yapacaksınız. Diğerleri yapamayacak. Anlaşıldı mı? İstediğim kadarını bilin. Başka bir derdim yok yani. Tamam mıyız? Tamamız galiba. Kimsenin çıtı çıkmıyor. Not tutuyorsunuz değil mi? Psikopata bağladınız. <laughs> Al screenshot ya. Aa, tamam. Az zamanım kaldı zaten. Sonra belgelerin eleştirisi var. Buna da diplomatik tenkit diyoruz arkadaşlar. Hala neredeyim? Bak hala dış tenkitteyim. Başlıklarını yaz. Not alıyorsan. Başlıklarını bilmenizi istiyorum. Tamam mı? Sadece. Neden kafan karıştı Kübra? Şöyle bir durum var. Şimdi biz bir şey bulduk. Gel. Tamam, kafan karışmasın. Açıklıyorum. Dinle sadece, not tutma. Üzerinde Selin Ortaç yazan bir eser buldum. Tarih eseri. Öncelikle bunu dış tenkit, dışına baktım. İlk sayfasında veya son sayfasında Selin Ortaç'ın adına rastlayabilir miyim? Evet. Değil mi? Benimle beraber gidin. Önemli değil. Burada bırakırız. Yarın devam edeceğiz zaten. İlk sayfasında ya da son sayfasında adıma rastlayabilirsiniz. Bununla beraber hangi yılda benim bu eseri yazdığıma, hangi yılda basıldığına, hangi matbaada basıldığına ve hangi ilde, Ankara, İstanbul, Viyana fark etmez, basıldığına nerede? Son sayfada rastlarım. Fera kaydı adı verilen kolofon kısmında rastlarım. Doğru mu? Sonra ardından hala dış tenkitteyim. Ya baktım eserin orijinal olup olmadığını benim bilmem lazım. Selin bunu yazmış ama acaba doğru mu? Bu durumda ne yapacağız? Benzer olan, eğer ki benzer olan başka bir kitap, eser varsa onlarla bunu karşılaştıracağım. O zaman ben bakacağım. Örnek verdim. Tamam, atıyorum. Kübra'nın da yazdığı bir eser var. İkimiz de aynı dönemi yazmışız. Bu durumda Kübra'nın kimi doğru, orijinal, yoksa benimki mi?
Bunun için ikimizin yazdığı içeriği karşılaştırmamız gerekiyor. Bak, içeriğin orijinalliğini araştırıyorum. Buna tenkitli metin veya karşılaştırma ismi veriliyor. Tamam mı? Hangisinin daha orijinal olduğuna bir türlü karar veremedim. Bu durumda gittim bir de Eda'nın yazdığı kitabı buldum. Ne çok defterim var, farkında mısınız? Eda, hayvan gibi araştırdım çünkü. <laughs> Eda'nın yazdığı defteri buldum. Eda'nınkine de baktım. Üçünü karşılaştırdım. Bu durumda bütün bu nüshalar arasında ikisinin birbirine benzediğini fark ettim. Tamam mı? İkisinin benzediğini fark ettim. Selin Hoca'nın yazdığı yalanmış. Meğerse Kübra ile Eda'nın yazdığı doğru olma ihtimali varmış bu durumda. Eda'nın kimi daha mükemmel, Kübra'nın kimi diye baktım. Bak, eledim Selin'i. Eda'nınkini daha mükemmel buldum. Dedim ki tarihi değeri daha yüksek ve onun orijinalliği daha yakın. Bu durumda yaptığım tenkit sonucunda, karşılaştırma sonucunda en orijinalin bu olma ihtimalini buldum. Eda'yı indirgedim mi? Tamam. Elimde sadece kim kaldı? Eda'nın yazdığı eser kaldı. Şimdi Eda'nın yazdığı eserin içeriğine gireceğim. Ama ne zaman? İç tenkitte gireceğim arkadaşlar.